Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Parlayan Yıldızlar Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaştı. Mükemmel oyunculuklarıyla hayranlarının kalbinde taht kurmayı başaran çiftleri kanalımda sizlere sunacağım. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp bildirimler açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere.